Gülten. Canım. Hadi söyle. Aa, hadi hadi. Söyle hadi. Hı hı. Bak söyle. Bip ya. Bip bip. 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 Şimdi olacak. Lütfen söylemezsen. Söyle Gülten. Lütfen.
Çok daha kolayı var. Bir Garanti yirmi dörtten para çekmeyi deneyin. Tırbit sesini hemen duyarsınız. Üstelik Garanti yirmi dörtlerde tırbit sesi hiç bitmez. Çünkü Garanti yirmi dörtlerde para bitmez.
Bak Nermin, son defa. Ya sen de mi Allah'ın cezası?
İpek oturma grupları, İpek kanepe ve koltukları şimdi nevresim takım hediyeyle. Üstelik on ay vadeli. İpek, çok rahat, çok avantajlı.
Sprite sizi iyi bir basketbolcu yapabilseydi, daha pahalı olması gerekmez miydi? İmaj hiçbir şeydir, susuzluk her şey. Susuzluğunu dinle. Sprite.
Türkiye'nin yüzde yüz emniyetli sobaları şimdi taksitle. Üstelik Aygaz soba alan herkese gaz stop emniyetli regülatör ve hortum bedava. Aygaz.
Savaş alanına dönmüş bir ev en çabuk nasıl temizlenir? Tabii ki Moulinex Power Clean'de. Power Clean çok güçlü, bir o kadar da rahat. Nereye gitseniz peşinizden geliyor. Tozları hiç kaçırmıyor. Torbasını boşaltırken bile. Moulinex, yaşamı değiştiren fikirler.
Kırk bebekli bir aile, Uygun Bey şaştı bu işe.
Ertan on Rinso Matik sipariş.
On mu?
Evet, kalabalık aile. Tam kırk bebekleri var.
Kırk mı?
Hı hı. Yeni açılan kreş. Ee, bebeciklere çarşaf mı dayanır?
Aferin kreştekilere. Demek ki bebekleri sakız gibi çarşaflarda yatırıyorlar.
Merhaba Uygun teyze.
Aa, merhaba.
Ertancığım, bebekler bekliyordu.
Bebekler mi?
Rinso, beyazı sakız gibi, fiyatı tam aradığınız gibi.
Yılın son fırsat kampanyası içeride. Şimdi bu kapıdan girin. Yüzü aşkın ürün altı bini aşkın Profilo bayinde. Profilo son fırsat kampanyası. Herkese, herkeseye.
Kemal, sorun değil, yemeği ben yaparım dedim. Sen mi? Dedi. Evet, Pınar olduktan sonra yemek anında sofrada. Nefis, sen mi yaptın annen mi? Dedi. Pınar dedim.
Ben Pınar. Merhaba.
Demez olaydım.
Dondurulmuş hazır yemekler. Pınar. Zahmeti yok, lezzeti çok.
Basında büyük olay. Gazeteniz Son Ateş'ten müthiş ama müthiş müjde. Bildiğiniz, sevdiğiniz, sizin gazeteniz Son Ateş'in fiyatı yarı yarıya düştü. Evet, Son Ateş her gün sadece beş bin lira. Ateş aynı ateş, kalite aynı kalite. on değil beş, beş bin lira, beş bin lira. Son Ateş, bu kalitede bu fiyata başka gazete yok.
Üniversite için bu yıl bir buçuk milyon kişiyle yarışacağım. Tek bir soru bile kaderimi değiştirebilir.
Üniversiteye hazırlananlar, artık endişelenmeyin. Radikal'i izleyin yeter. İşte Radikal Başarı Yöntemi. Hafta içi her gün tam sayfa. Radikal Başarı Yöntemi, Erol Altaca Eğitim Kurumları'nın deneyimli öğretmenleri tarafından özel olarak hazırlandı.
Bu işi şansa bırakmamak lazım.
En iyi şekilde hazırlanabilmek için artık hafta içi her gün Radikal Başarı Yöntemi'ni izleyin. Radikal size üniversitenin kapısını açıyor. Yarın mutlaka Radikal alın.
Cinsel yaşam, gizemler dünyası.
Burada. Burada.
Bulmaca, burada. Telemagazin, burada. Paparazzi, burada. Posta.
Hepsi burada. Evet, haftada beş ayrı ek veren tek gazete Posta. Çarşamba Gizemler Dünyası. Posta ile birlikte bedava. Ruhlar, U F O'lar, reenkarnasyon.
Bilinmeyen her şey burada.
Gizemler Dünyası yarın postayla bedava. İyi gazete Posta. Maksimum gazete minimum fiyatla.
Bir dakika sayın abi. Gözcü ne istiyordu? Herkes gazete okusun istiyordu. O zaman hemen müjdeyi verelim. Gözcü artık yarı fiyatına. Yani tam beş bin lira. Dişimizden tırnağımızdan arttırdık. Bütün şartlarımızı zorladık. Vatandaşın gazetesi Gözcü yine beş bin lira. Vatandaş okusun diye Gözcü çıktı sayın abim.
Gözcü, fiyatından ağır gazete. Yine beş bin lira.
Vatandaşa helali hoş olsun sayın abim.